Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, pratik bilgiler video serimizde sizlere encoding yani kodlama işleminden bahsedeceğim. C T F'lerde falan böyle basit sorular olabiliyor bazen. Ya da işte bir kapıyı açabilmeniz için bazı bilgileri e, kodlamış olabiliyorlar. Aslında kodlama bir veriyi farklı formata dönüştürme işlemi. Yani bu bir metin olabilir veya bir resim olabilir. Bunu ne yapabiliyorsunuz? Belli formatlarda kodluyorsunuz. Biraz sonra göreceğimiz mesela Base altmış dört diye bir encoding kodlama yöntemi var. Burada e, yalnız dikkat etmeniz gereken şey şu: şifreleme yapılmıyor. Yani veri şifrelenmiyor. Yani bu ne demek? Herkes e, bu e, encoding yöntemini biliyorsa tam e, işlemi geri çevirip e, sizin encoding yaptığınız veriye ulaşabilir. Yani burada bir şifreleme yok. Bunu da belirtmiş olalım. Ama biraz e, bilmeyenler için hani hep öyle bir espri vardır. Anahtar kilit dosta diye. Sonuçta hırza kilit dayanmaz. Kem gözlerden saklamak için veriyi böyle bir yöntem kullanabiliyoruz. Evet, şimdi bir örnek yapalım. Ee, hemen şöyle meşhur echo komutumuzla e, tırnak içerisinde Ubuntu kelimesini e, base altmış dört ile encoding yani kodlamış oluyorum. Şöyle pipe çıkartıyoruz. Boru işareti base altmış dört diyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi D W J bir B N R bir C G eşittir eşittir. Yani normalde az önce söylediğimiz gibi bilmeyen bunun ne olduğunu anlayamaz. Ama bilen birisi bakın şimdi yapacağımız gibi hemen anında bunun burada ne yazdığını, bunun ne olduğunu öğrenebilir. Hemen yine aynı şekilde geliyorum. Echo diyorum. Şurayı kopyalayayım. Şöyle geleyim arkadaşlar. Şu kadar kısmı kontrol C ile kopyalıyorum. Hemen şöyle yine geldim. Echo dedim. Tırnak içerisinde yapıştırdım. Ondan sonra sağ tıklayarak yapıştırırsınız. Tırnak. Daha sonra yine pipe işareti base altmış dört diyorum. Daha sonra tire D anahtar e, parametre ile anahtarıyla da ne yapıyorum? Decode. Az önce base altmış dört dedik ve encoding yaptık, kodladık. Tire D ile de decode işlemi yani kod çözme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ne oldu? D W J, burada büyük harf küçük harf tabi yazılım var. Bunun Ubuntu olduğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yani gördüğünüz gibi veri şifrelenmedi ama yine bilmeyen kişilerden veriyi ne yapmış olduk? Buradaki Ubuntu sözcüğünü saklamış olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.